Merhaba arkadaşlar, ben Forsaken World Türkiye Destek Forumu'ndan Bensaw. Arkadaşlar bugün yine bir görevimiz var. Charlottein Muhafızı adı altında. Keri Kanarayıcısı ve Katliam Kanarya'yı 10 tane öldürmemiz gerekiyormuş. Arkadaşlar tıkladığımız zaman zaten bize otomatik bir rota belirleniyor ve zaten buraya ulaşıyoruz. Öldürmemiz gereken bu gösterdiğim ve bundan 10 tane öldürmemiz gerekiyor. Arkadaşlar az önce bir tane deneme işe yarıyor mu diye. Tekrar deneyeyim. Siz de görün. Üsttekinden artması gerekiyor. Bakalım artacak mı? Ve evet arkadaşlar gördünüz. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Bitimine yakın devam ettireceğim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi son bir tane kaldı. Arkadaşlar onu da şimdi keselim ve bakalım görevimiz bitiyor mu? Ve ödülümüzü merak ediyorum. Bakalım ne alacağız. Evet hadi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi görev tamam. Teslim etmesi kaldı. Hemen gidip teslim edelim. Annabelle'e teslim etmemiz gerekiyormuş. Tıklayalım arkadaşlar. Bizi götürsün. Kendisi zaten buradaymış. Bakalım. Evet, evet. Evet arkadaşlar. Bu görev bu kadar. Başka bir görevde görüşmek üzere.